İzmir Valiliği tarafından Cumhuriyet'in doksan ikinci yıl dönümü etkinlikleri kapsamında bir resepsiyon düzenlendi. İşte o resepsiyonun ayrıntıları. İzmir Valisi Mustafa Toprak tarafından Cumhuriyet'in kuruluşunun doksan ikinci yıl dönümü nedeniyle resepsiyon verildi. Resepsiyona eski Genelkurmay Başkanı Hilmi Özkök, Ege Ordusu ve Garnizon Komutanı Orgeneral Abdullah Recep, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Aziz Kocaoğlu'yla davetliler katıldı. Vali Toprak burada yaptığı konuşmada Cumhuriyet'in kurulmasından bugüne kadar geçen zaman zarfında eğitimden sağlığa, sanayileşmeden altyapıya, siyasetten ekonomiye kadar her alanda önemli atılımların gerçekleştirildiğini söyledi.
Türk milleti, Cumhuriyet ile birlikte bağımsızlık anlayışından ve kendi kültüründen taviz vermeden tüm yönleriyle modern dünyanın etkin bir üyesi olma ve modern dünyanın insanlığa sunduğu imkanlardan azami derecede yararlanma yolunda büyük bir hızla ilerlemiştir. Cumhuriyetimizin kurulmasından bugüne kadar geçen zaman zarfında eğitimden sağlığa, sanayileşmeden altyapıya, siyasetten ekonomiye her alanda önemli atılımlar gerçekleştirilmiştir. Türk milleti olarak bugün bunun haklı gurur ve mutluluğunu hep birlikte yaşıyoruz. Bu haklı gurur bize aynı zamanda birlik, beraberlik ve dirliğimizin her zaman korunması, Cumhuriyetimizin tüm değerleriyle sonsuza dek yaşatılması ortak sorumluluğunu da yüklemektedir.
Dün geceye dönelim. Cumhuriyet'in doksan ikinci yılı tüm